Arkadaşlar bugün para için eşyalar kıracağız ama yüklenmesi lazım. Bir dakika. Evet. Bugün para için eşyaları kıracağız. Evet. Yanlış duymadınız. Para için eşyaları kıracağız. Dur şunun sesini kısayım. Şimdi buradayız. Mesela bakın. Şöyle diye göstereyim. Bakın. Çok rahatlatıcı. Oh. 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 Çok rahatlatıcı değil mi? Bakın. Oh. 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 Anladınız oh. Yani her şeyi kırınca bana bir rahatlama geliyor böyle. Bakın. Şok. Lan dur, merdiveni ben kıracağım. Bu arada rakiplerimiz de var. Oyunda en çok parayı yapan kazanıyor. Evet, yanlış duymadınız. Diğerlerini de vurabiliyoruz böyle. Tabi oyun başlayınca oyun başlayacak şimdi. Şöyle hemen kıralım. Evet, şu an oyun başladı. Çabuk bir şeyleri kırmamız lazım. Hemen şöyle kıralım. Kıralım. Kitapları da kırayım. Şöyle. Bunu da kırayım. Bunu da kırayım. Bunu da kırayım. Masayı da kıracağım. Çıkın lan, bilgisayarı kıracağım. Bilgisayar katilleri geldi. Hadi git. Lan oğlum her şey bu dövüyor ama. Bırak lan. Bırak lan eşyalarımı. Bırak. Onları ben kıracağım. Sana sokarım bir tane. Aa. Dur bir daha kalksın, seni geberteceğim ben. Kalk. Kan. Al. Öldü. Benim eşyalarımı kırmam neymiş gördüm. Bunları ben kıracağım. Ben dökeceğim. Her şeyi ben yapacağım, anladın mı? Bu arada siz de alttan abone olmayı unutmayın. beş beş yüz izlenme olunca Brawl Stars şarkısı geliyor. Gel bakayım. Bu arada Brawl Stars çekeyim diyenler yorumlara yazabilir. Kim vuruyor lan bana? Aa, bayıldım. Git. Git. İsmin koş. Al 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 al.
Oğlum şu delikten geç. Koş koş koş. Aa! İmdat. Manyak bunlar. Geç, ben de manyağım. Hayır. Aa! Koş koş. Acayip az canım kaldı. Acayip az canım kaldı. Koş. Eğilme yok mu lan burada? Hı. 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 Dur kendimi belli etmeyeyim dur. Kırma. Kırma. Yanlışlıkla basıyor. Ananı kırdı. Aa, İmdat. Daha bir şey görmedim ben. Çık şuraya. Un. Çok. Çıkın lan. Önüme geleni kıracağım. Önüme geleni ge dedim gebertiyorum. Şuna bakın. Kırıl. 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 <gasps> Dur. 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 Ne olur dur. Gitsene ya sen. Kaç kaç kaç. Tamam tuvaletimi yapıyorum, tuvaletimi yapıyorum. Lan tuvaletimi yaparken bile öldürüyorsunuz. Manyak bunlar. Tuvaletimi yaparken bile öldürüyorlar ya. Hakikaten manyak bunlar. Lan oğlum bırak beni artık yeter. Ee... Gel lan ağzını burnunu kırarım. Geber. Böyle atlayayım böyle bir kodumu. Böyle bir kodum mu geberirsin. <gasps> Dur dur. Kaç. Gitti mi lan? Oğlum şurayı kırıp kaçamıyor mu? Oha birinci olmuşum. Birinciyim birinci. Ne oldu lan? Demin bana vuruyordun. Kafana vurayım mı şimdi? Sen bir kodun mu? Sen bir kodun mu geberirsin ha böyle. İşte bu. Sen o dövmenin de, senin ayağın da, senin o kafanın da, sen kafana çıkarım. Hı. Ha, kafana çıktım. Şu anda kafasındayım evet. Sen de döverim. Çabuk her şeyi kırmam lazım. Kır, kır, kır. Daha oyun başlamadı. Kır. Merdiveni kır. Buzdolabını kır. Kasayı kır. Bunun içinde tuvalet mi lan? Oha kasanın içinde tuvalet buldum.
Yok. O son şeyi ben kıracağım. Evet, kırdım. Geber. Kır. Masayı da kır. Bunu da kır. Diyecektim. Ve oyun başladı. Hemen şöyle camı kır. Hemen şöyle bunu da kır. Ama hiç eşya olmayan yerde başlamışım ben oğlum ya. Çabuk eşya lazım. A T M kırıl. Koltuk kırıl. Masa sen de kırıl. Sandalye kırıl. Fotokopi makinesi sen de kırıl. Çiçek kırıl. Koş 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 koş. Suluk sen de kırıl. Koltuk kırıl. Çiçek kırıl. Koltuk kırıl. Ee, bu kırılıyor mu? Kırılıyormuş. Camların hepsini kıracağım. Şöyle kır, kır, kır. Heyecandan sıralamaya bakamıyorum. Birinci miyim lan? Bana çok eşya olan bir yere lazım. Kır, kır. Burada da hiç eşya yokmuş ki oğlum. Fotokopi makinesi. Çöp kutusu. Şah. Kapı. Kapı kırılıyor mu lan? Yok, kapı kırılmıyormuş. Oo, kır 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 kır, dök her şeyi kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır. Siz de şöyle rahatlıyorsunuz mu ya? Oh. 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 Vallahi, vallahi rahatlama videolarından daha iyi şu an. Aha, dolap ta oraya gitti. Geber dolap. Sana da sen de öl. Başka bir şey kaldı mı lan? Ih. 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 Resmi bile kıracağım bu. Ih. Kırılmıyormuş, tamam o. Camı kırabiliyor mu? Al bakayım. Bu odayı komple dağıtacağım lan. Ve dağıtmaya da devam ediyorum. Ah, kitaplar kırılın. Ah, ah. İkinciyim şu an. Birincinin dört bin şey varmış. Kır, çabuk kır. Kır. Ee, koş koş koş. Burayı kırma, kırmışlar mı? Yok, kırmamışlar, hemen ben kırayım. Hop. Mikrodalga fırını. Mikrodalga. Kettle. Gel lan buraya. Ol bakayım. Tost makinesi sen de kırıl. Sandalye kırıl. Kırıl. Masa kırıl. Oha. Sandalye attım bildiğin, kırmadım.
Çabuk kır. Sen de kırıl. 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 Çabuk her şeyi kıracağım. Hı. Televizyon kırıl. Televizyon ekranını söktüm lan komple. Koltuk kırıl. Sen de kırıl. Sen gebersene be. Hayırdır sen? Hayırdır? Hayırdır? Gelmişsin bizim mahalle şeyleri kırıyor. Ah. Koh. Ah kır. Tüh. Görünmez olarak kırıyor. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Ya bu sefer iki, ikinci olduk. Kırıl. Kırıl. Sen de kıracağım. Gel buraya. Sen ne yapıyorsun burada? Bu ne yapıyor burada Allah aşkına? Bu ne yapıyor? Dayı sen burada dans etmek için fazla yaşta değil misin? Bunlar kırabiliyor mu? Yok, bunlar kırılmıyor. Toplam kaçını, toplam öldürme, toplam kırma diyor herhalde. Okuyamıyorum. Gel lan buraya. Şerefsiz de kırılın. Kırılın lan, kırılın. Kırılın. Kırılın lan. Aa, oyun başladı. Hemen koltuk kırıyorum efendim. Kırıl, kırıl. Ben kıracağım lan. Ama bu niye vurulmuyor buna? Robux'lu bir şey mi aldı bu? Tuvalet sen de kırıl. İşemesin kimse. Kırılın. Kırıl. Oha. Aynayı bile söktüm yani. Arkadaşlar sizin evinize de gelip her yeri sökmemi istemiyorsanız alttan abone olun.
Ben de Robux'lu bir şey istemiyorum. Ben eşyaları gebertmek istiyorum. Aa, bir tane daha tuvalet varmış. Hemen kırmalıyım. Şöyle hemen. Pokunu yapmasın kimse. Burada kimse pokunu yapamaz çünkü ben varım. Kırıl. Sen ne benim şeyimi kırıyorsun? Hayırdır? Hayırdır? Bir de kralmış. Gel bakayım kral. Kral. Oğlum, oğlum çok... <gasps> Ne? Oğlum ben nasıl bayıltıyorsun sen? Lan havada vurdu pislik. Terbiyesiz. Ermut. Çık lan makine. Kaçıyorum ben burada. Lan makine çıkar mı? Oğlum geliyor bak. Geliyor. Git gider misin? Please. Ne olur. Hayır vurma. Hile yapıyor. Vallahi hile yapıyor. Ya. Al bütün şeyim sıfırlandı. Mal. Hmm. Bu ne? Lan hala geliyor pislik. Ermut. Hayırdır sen beni itiyorsun? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Zangara çocuğu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Dövüşün. Allah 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 Allah. Allah Allah.
Geber. Bural çok tehlikeli vuruyor. Kağıdı bile kırdım oraya. O kadar yani. Kırılın. Ne? Oh. Burada bir şeyler kırılmış mı? Bak bunu unutmuşsunuz. Paspası kırmayı bilmiyorlar daha ya. Ben ta koltuğu kırıyorum oğlum. Sıra camları kırma lan. O milletin malı. Evet sen de malsın. Oo, la burada da yok.
Ya. Üçüncü olduk bu sefer de. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Alttan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bay bay. Altımdan çıkar mısın?